Mike video maken.
Uh, ja, met mij ook.
See? Buradan başlıyorum. Aa, sanki. Okay, o uygulamayı kullanarak ücretsiz olarak kaldığım yer burası. Ve ev sahibim Valeri. Hoe gaat het?
Hallo.
Hallo.
Alles goed?
Alles goed? Eh, eh, tudo bem?
Tudo bem?
Eh, Valeri e, Belçikalı. Evet, o yüzden benim e, vatandaşım aynı zamanda. Hollandacayı bayağı unuttum ben. E, maar ik ga een beetje uh, Vlaams, uh, Vlaams praten.
Een beetje Vlaams spreken, ja.
Ze Vlaams spreken. Uh, jij, jij zal spreken.
Jij? Spreek jij?
Uh, jij zal Vlaams spreken. Maar, uh, maar ik ga, ik ga Portugees uh, praten.
Maar ik ga Portugees.
Ok, voy a tentar falar también, sí, uh, Vlaams. <laughs> Sí.
Nou, ah. Se é melhor em português?
Eh, porque Otobüs sabah çok erken geldi. Ee, o yüzden çok fazla uyuyamadım. Biraz gözlerim uykulu <laughs> görülebilir o yüzden. Ama güzel, tarihi bir şehir aynı zamanda. Sadece doğası değil. Şu anda beni misafir edecek e, arkadaşın arkadaştan haber bekliyorum. E, adresi tam olarak bilmiyorum nereye gideceğimi. İşte ondan ah, gelen mesaja göre herhalde gün içerisinde bir iki saate bir cevap alırım. Daha sonra da daha sonra da biraz dinlenirim herhalde. Otobüs yolculuğu. Bakın burada da neler var, nerelere gidilebilir. Yani şu bahsettiğim vadi, Vale do Parti. Oi, tudo bem? Herhalde orası en fazla bilinen yer. <laughs> Oraya gitmek isterim ama iki üç gün e, yürümek gerekiyormuş oraya gidebilmek için. Ne güzel. Aa, burası ne kadar güzelmiş. E, buranın internetini biliyorum. <laughs> Karşıdaki bana söyledi. Kahvaltı yaptığım yer, o yüzden buraya geldim. Brezilya'nın kuzeydoğusunda güçlü olan bir San Juan, San João Festivali var. Bu hazırlıklar, süslemeler onun için e, Haziran ayında olan kutlanan bir festival. Çok fazla böyle folklorik e, kıyafetler giyiyor insanlar ve forró dansı ve quadrille denen başka bir dans da bu yapılıyor.
Ama şu anda bomboş. San Juan Festivali başladığında burası domdolu olacak. Okay. Oh, everybody's cool, everybody's cool. Valeria beni şu anda e, beni ağırlayacak. Valeri'nin öğrencileri, Valeri burada İngilizce'de öğretmenliği yapmış. Kendisi kendisi Belçikalıymış. Hem de FLAMAN. Hem de FLAMAN. Ha, evet ya, ben de bayağı unutmuşum Flamancayı.
Is that Turkish?
Ha, evet evet.
It's Turkish.
Aa, não sabia. Aa, Valeri'nin arkadaşları.
Sabe de que país é, é Turkish?
Aa, Türk.
Turquia! Yes, very good.
Aa, você sabe algumas cidades da Turquia? Türkiye'den herhangi bir şehir biliyor musun?
Acho que não.
No.
Conhece, conhece cidade na Turquia? Você? É, eu entendi.
Kapadokya. Você sabe Capadócia?
Tá bom, tá bom.
Não, tá bom.
Cidade, capital? Tchau, tchau.
Não, não. Você quer saber, você sabe sobre Bélgica?
Hum.
Eu sei que. Eu sei que lá
Belçika hakkında ne biliyorsunuz diye sordum.
tem bom café.
Tem bom café?
Kafe.
Não, acho que
Çok iyi kahve var diyor.
E lá tem muitas montanhas.
Çok fazla. No. Çok fazla adam daha var dedi.
montanha.
Eu quero visitar lá, mas
No chocolate.
Lá é bom pro chocolate.
Vocês...
Chocolate.
lá é muito nórdico, né?
Ee, şey diyorlar.
É, bem nórdico, bem.
Valeu. Çok iyi çikolata var dedik.
Tá.
Kahve dedi ama kahve güzel Belçika'da.
Valeu. Tchau, gente. Até mais.
Ama kahve kahve boa.
Bye, bye.
Aa, você e, iki tane köpeğim var.
São meus cachorros. Aham.
Como, e, como se chama? Adların.
Brisa
Brisa, olá Brisa. E, Jen.
e Jean.
<laughs> Günaydınlar. Lençóis şehrinden günaydınlar. Bakar mısınız, kahvaltımı kuskus ve yumurtayla yapıyorum. Normalde kuskus mısır unundan yapılan bu Bahia bölgesinde, Brezilya'nın kuzey doğusunda. Normal bildiğimiz e, Fas kuskusuyla çok alakası yok. Kuskus herhalde iki katlı e, bir e, tencereyle yapıyorlar bunu. Normalde hmm, yani buharla pişiriliyor ama ben su koyuyorum biraz altına. Böyle de güzel oluyor. Böyle güzel. E, şu anda e, bakar mısınız nerede kalıyorum ben? Hemen diyeyim. Bildiğiniz gibi Couchsurfing diye bir uygulama var. Onunla e, işte gezginleri evlerine kabul ediyorlar. Siz de o uygulamayla diğer gezginleri evlerinizde ağırlayabiliyorsunuz. Yani bu normal misafirperver. Bunun hiç karşılığında hiçbir ücret alınmıyor. Normal güzel böyle bir kabin var. Tuvaletim, e, mutfak burada. Banyo burada. Üst katta da e, yatak üst katta. E, şöyle küçük bir yer. Orada kaldım. Lençóis'te bu kaldığım yer biraz şehrin uzağında. E, biraz hava kapalı. Bakar mısınız, dışarıda da böyle mutfak bölümü var.
Arkadaşımızın e, kaldığı yer hemen şu yandaki yer. E, böyle normalde tabii e, değişiyor. İnsan e, bazen aynı odayı da paylaşabiliyorsun ya da e, yani ben benim şu anda kalabileceğim bir tane oda var ve çok güzel. Daha sonra e, arkadaşım Valeri'yi de sizi tanıştıracağım. Ok. Porque eh, você me recebeu aqui na sua casa tem terreno? Porque a gente não sei, muita gente tem medo de, de, de gente, de outra gente, assim.
Ah, ah, in Nederlands, ja, oké.
Na Vlaams, por favor. Nederlands.
Okay. Um, omdat ik zelf uh, ook al naar Tur- Turkije ben geweest. En ik heb nog nooit een, Turk een Turkse toerist ontvangen.
Sim?
Dus ik dacht van, ah, ik wil iemand van Turkije ontvangen.
Ah. Ah.
En ja, Couchsurfing heb je altijd uh, veel reviews op de website.
Sim. Sim.
Dus dan weet je dat je de persoon kan vertrouwen, denk ik.
Sim. Sim. Lembro.
Ja, ja.
Ee, yani daha önce hiçbir e, Türk ağırlamamıştım evimde. E, normalde e, ben Türkiye'de bulundum. E, ayrıca zaten e, normalde e, kişilerin profilindeki yorumları okuyabiliyorsunuz. Onlara güvenip güvenebileceğinizi bilebiliyorsunuz. Ah, você tem barra também?
Sim, quer fazer?
<laughs> É, sim, normalmente eu faço. Você faz também?
É, eu só consigo fazer uma vez, eu acho.
Uma vez?
É, só.
<laughs>
Eu não sei se eu vou conseguir agora.
Sadece bir defa yapabilirim diyor. Não, você pode fazer mais.
Não, não consigo mais.
<laughs> Ok. Um, pode eh, falar sobre tua experiência eh, na Turquia, quando você uh, wanneer, wanneer wij, jij geweest?
Só uma. Quando eu fui. Ja. In Nederland, hè?
In Nederlands, uh, alsjeblieft.
Ja. Uh, in tweeduizend dertien was ik in Turkije voor twee maanden.
Sim,
En heb ik uh, vrijwilligerswerk gedaan op boerderijen in, uh, rond Fethiye en uh, rond Izmir.
sim, sim,
Uh, heel mooi, hele mooie streek.
sim,
Uh, hele lieve mensen, gastvrij. Uh, ja, gewoon veel gereisd en veel mensen leren kennen.
sim, sim. iki bin on üç yılında iki ay Fethiye civarında bir çiftlikte çalışmış. Ee, yani çok beğenmiş. Oradaki insanlar çok misafirperver, e, misafirperver dedi. Ee, evet, e, çok olumlu.
Uh, dat is de water, de waterbox.
Aa, aa, sim, su, su deposu.
Zie.
<laughs> Su deposu. Welke zinnen uh, tu herinnert, waar jij herinnert nog? Oh, wow.
Welke wat? Zingen?
Welke zinnen na Turk, uh, en, en Turk, <laughs> no.
Ah, oh nee. <laughs> Niks meer.
Welke zinnen?
Dat is mega lang geleden. Uh, teşekkürler
Sim,
Uh, ah, dan ik weet echt niks meer. Het is super lang geleden. Hoe zeg je goed?
Ee, güzel, o iyi.
Ge Gezel, gezel.
Güzel.
Uh, <laughs> ik, ja, ik ken een paar woordjes, maar ik weet echt niks meer.
<laughs> İyi. Şey,
Het is, het is, het is bijna tien jaar geleden, dus.
şey, o, on yıl önceydi, o yüzden çok fazla hatırlamıyorum. Tabii duyduğunuz işte teşekkürler. Ee, iyi falan hatırlıyor. Ee, yani gerçekten e, yani herhalde Belçika'da yani çok fazla e, yani normal tatile gelen Belçikalılar var ama bu şekilde e, yani çalışıp orada çiftliklerde çalışan herhalde çok fazla kimse yoktur. E, yani você tinha um, não, ok. Vou, vou tentar eh, perguntar na öncelikle Hollandaca sormaya çalışacağım.
Ja, pode ser em português. Oké. Heb jij?
Tem, na, heb jij, no.
Wat had jij?
Ah, ok. Two ideas veranderd, no. Zij zijn ideas.
Zijn je ideeën?
Ideas veranderd quando wanneer wanneer wij, jij eh, bezoekt eh, Turkije gehad.
Wanneer? Uh-huh.
Uh, y antes eh, porque no. <laughs> Ay, olmadı Portekizce.
In, in vergelijking met, al, met ervoor.
Eh, e, ervoor, porque na Bélgica tem também muito turcos como eu. <laughs> Sim, Porque
Ah, sim. Uh, ja, een beetje wel, denk ik. Uh, ik wist niet dat Turkije zo mooi was, zo, zo divers.
biraz değişti. Aa, ya Türkiye'nin
Heel veel mooie steden, mooie, je hebt bergen, stranden, je hebt alles zo.
şey,
En dat wist ik niet.
ya, şey,
En ook, ja, de mensen zijn heel, heel lief en gastvrij.
ya.
En uh, ja, ik had gewoon nog niet zoveel. Ik had niet zoveel verwachtingen, ja.
Expectativa, sim, sim, verwachtingen, sim,
Ik wist niet wat ik moest uh, verwachten. Het was een heel positieve ervaring.
sim. Ee, bu arada e, yani şey diyor, yani tabii bu kadar güzel olduğunu, bu kadar e, çeşitli kültürlerin olduğunu, yani güzel şehirlerin olduğunu bilmiyordum. Bu kadar yüksek e, beklentim yoktu ve çok güzel buldum. Que você, ah, <clears throat> wie denk jij um, over, over, eh, over eh, eten Turco?
Wat denk je over?
<laughs> No, comida Turco.
Ah, Turks eten, ja, heel lekker.
Türk eten.
Uh, wat was het? Best,
Okay.
Beshka.
Çok lezzetli.
Nee, wat jij straks gaat maken.
Ah, ok. O zaman sürpriz. Ah, surpresa. <laughs> Surpresa, sim, sim, sim.
Ah, sim. Lekker, burek.
Sim.
Mm.
Ehm, heel veel Turkse thee.
C.
Mm, heel super, heel lekker. Wat nog allemaal? Ah, ja.
Çay.
Eh, veel, veel chai.
Çay.
Ah, chai, hè.
Çay, evet evet. Ee, Valeri de çay hayranı bu arada.
Chai. Chai Turk.
Ya kimse kimsenin gönderdiği çayı alamadım ama Valeri também e, to how Valeri houdt van Turkse thee ook.
<laughs> Sim. Turkse thee. Ja, lekker. Mhm.
<laughs>
Supergoed. En eh, heel veel, ja, olijven.
C.
Ehm,
Çok fazla zeytin.
eh, wat was het nog allemaal? Ja, echt. Ehm durum. Heel veel lekkere döner.
C. Döner.
Ja.
C. C. <laughs> Heel goed.
Heel goed, heel goed. Allemaal lekker.
Um, heel goed. Oké, okay. Então ik war um, dus, no, dus, dus ga ik een, een uh, Turkse eten maken.
Ah, wow.
Para, para você, por você.
Oké, super.
Por você. Sizin için bir Türk yemeği yapacağım dedim.
Nossa.
<laughs> Evet, Valeri sevindi. <laughs>